Some media knew it already. I don't lose my time chasing the <laughs> story, but
Aslında sürpriz değildi çünkü dünden beri bazı basın kuruluşları bunu söylüyordu, biliniyordu. Benim bunun peşinde koşacak vaktim yok. Bununla ilgili ne diyeceğimi bilmiyorum ama bunun bilindiğini farkındaydım ama beni de endişelendirmiyor bu durum. Bizler onları analiz ettik. İyi bir teknik direktörleri var. Kendisini çok beğeniyorum. Aslında onların kenarlarda çizgiye basarak arkaya, savunma arkasına koşulara yaparak oyun oynamalarını bekliyorduk. Dolayısıyla bu sebepten dolayı dörtlü savunmayla çıkma kararı verdik. Aynı zamanda onlar da her zaman alışkın oldukları sistemde oynamadılar. Takıma tekrardan geri dönmek isteyen oyunculara şans vermeye çalışıyorum. Max bunun en güzel örneği. Tabii ki zor bir süreçten geçti kendisi. Formsuz olduğu bir dönem vardı. Onu oynatmadığım bir dönem vardı. Ama geri dönebilmek için, tekrardan formunu yakalayabilmek için çok çalıştı ki aslında Galatasaray maçında da geldiğinin sinyallerini vermişti. Bunu hissetmiştik. Tabii ki bugün 90 dakika oynayacak durumda değildi ama 60-65 dakikada da ne kadar bizim için önemli olabileceğini gösterdi. Özellikle bu şekilde adam adama baskı yapan takımlara karşı onu kullanabileceğimizi gösterdi. Bugün yapmış olduğumuzun değişikliklerin dolayısıyla tek bir sebebi yok. Aslında pek çok sebebi var diyebiliriz. Dörtlüye dönüşümüzün birden fazla sebebin bir araya gelmesi, yapmış olduğumuz analizler. Ama günün sonunda belirtmiş olduğum gibi onlar da taktiklerini değiştirdiler. Yeni hocalarıyla oynamış oldukları taktikten farklı bir taktikle sahaya çıktılar bugün. Üçüncü savunmacı geliyordu solda, aynı zamanda ikinci oyuncunun da gelmesiyle geride beşliyorlardı. Zubkov, eğer adını doğru söylüyorsam, ve Portekizli oyuncu Pedro bize sıkıntılar yaşatıyorlardı. Ama iyi bir maç oldu, iyi bir mücadele oldu iki takım adına da. İlk yarı çok dengeli bir oyundu. Onların direkten dönen bir pozisyonları vardı. Girmiş olduğu, üretmiş oldukları pozisyonlar vardı. Aynı şekilde bizim için de. Ama öyle bir konu var ki yani bunun hakkında ne diyebilirim, ne sorabilirim hiçbir fikrim yok, bilemiyorum ki birazcık tekrara da düşmek istemiyorum. İnsanların hep aynı şeyi söylediğimi düşünmelerini istemiyorum ama neden çok net penaltımızda VAR hakeminin neden orta hakemi VAR'a çağırıp kararını ekrandan izleyip vermesini istemediğini anlamıyorum. Çünkü Bodrum maçımızda mesela VAR hakemi orta hakemi çağırmıştı. Galatasaray maçında da orta hakem VAR'a gitmişti. Ama şimdi çok net bir penaltımız vardı ki maçın hikayesini çok net bir şekilde değiştirebilirdi ki ondan bir dakika sonra da rakibimiz gol attı ve ikinci yarıda çok zor bir durumda çıkmak durumunda kaldık ama takımın göstermiş olduğu performans harikaydı.
would be a dangerous answer, so I prefer not to answer to To that part of
Şampiyonluk yarışı hakkında cevap vermek istemiyorum. Çünkü buna vereceğim cevap tehlikeli olabilir. Dolayısıyla bununla ilgili cevap vermek istemiyorum. Olan olaylar hakkında da bence bir görüntü bin kelimeden çok daha iyidir. Eğer ben şimdi size orada olan olayları anlatırsam bu benim olayları bakış açı, benim versiyonum olur. Ama tabii ki Galatasaray Teknik Direktörünce kendince farklı bir versiyonu vardır. Dolayısıyla bence kelimelerin çok bir anlamı yok. Zaten görüntüler kendisi konuşur. Ki herkes de ne olduğunu gördü görüntülerden. Eminim Hollywood'dakiler de izlemiştir olanları. Olan şeyler bu de belirtmiş olduğum gibi kendi versiyonumu paylaşmak istemiyorum. Çünkü bir görüntü bin kelimeden iyidir.
When he's in the top of his physical condition, he's also a player that I like very, very much. When his condition went down, when his head was
Maximin'i çok seviyorum. Kendisi harika bir çocuk. Fiziksel anlamda en üst seviyede olduğu zaman çok çok beğendiğim bir futbolcu kendisi ama kondisyonu düştüğü zaman, kafası Napoli'ye gitmekte olduğu zaman ve çalışmayı bıraktığı zaman, motivasyonu ve kondisyonu düştüğü zaman benim de tabii ki işimi yapmam gerekiyordu ama kendisini çok seviyorum ki kendisi de gerçekten görüp görebileceğiniz en güzel köpeğe sahip. Onun köpeğini de çok seviyorum. İnanılmaz mavi gözlü çok güzel bir husky köpeği var. Onun yeteneklerine, onun hızına, onun yaratıcılığına ihtiyacımız var. Hem kendisi adına mutluyum bugün hem de takımımız adına mutluyum. Kendisi futbol oynamayı gerçekten çok seviyor. Oynadığı zaman futboldan ne kadar keyif aldığını görüyorsunuz. Umarım sezon sonuna kadar kalan 2 aylık süreçte de keyif almaya ve bizim ihtiyacımız olan şeyi vermeye devam eder. Taraftarların İrfan'ın adını bağırmasından dolayı da çok mutluyum. Tabii ki bunu her oyuncuya yapmadıkları için üzgünüm ama stadyum, taraftarlar oyuncuları desteklediği zaman ben mutlu oluyorum. Fenerbahçe'nin minimum 35 milyon tane teknik direktörü var. Çünkü 35 milyon taraftarımız var ve bu da şu anlama geliyor, 35 milyon teknik direktörümüz var ama sadece bir teknik direktör karar veriyor. Bu vermiş olduğu kararlar doğru kararlar olabilir, yanlış kararlar olabilir ama sadece bir kişi bu kararları veriyor. Stadyumda oyuncuların adının bağırılıyor olması taraftarlar tarafından benim farklı bir karar vermemi sağlayacak değil ki İrfan Can da tıpkı İsmail gibi sezon içerisinde çok fazla problem yaşadı. Evet, ufak problemler yaşadı ki hatta bu hafta bile bir problem yaşadı. Kalf kasında bir sıkıntı hissetti. Bir gün antrenmana çıkmadı. Son gün, yani dün yapmış olduğumuz antrenmanda adım adım takıma katıldı. Belirtmiş olduğum gibi 35 milyon taraftarlarımız bunu bilmiyor. Bu tarz şeyleri bilmiyorlar ama bir kişi biliyor.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Teşekkür.